Hello everyone, herkese merhabalar. Evet sevgili yavrular, bugün yüz otuz birinci sayfadayız. yüz otuz birinci sayfada ne varmış? Bakın bakalım beşinci bölümde. Crossword yani bulmaca değil mi? Hemen bulmacamızı çözelim mi? Evet, bakalım. Birinci resme bakalım. Birinci resimde ne var çocuklar? Kim söyleyecek bana?
Birinci resim apple.
Melike Nur da size buradan el sallıyor. Evet, birinciye ne yazacakmışız? Apple. Hadi yazalım çocuklar. Apple. Evet, ikinciye bakın bakalım kuzular. Ne yazacağım ikinciye?
Orange.
Orange. Hemen yazalım. Melike Nur da size el sallasın. Orange. Evet, look at the third one. Üçüncüye bakın bakalım. Ne yazacağım ben buraya?
Melon. Melon.
Melon. Hadi yazalım. Melon. Melon neydi?
Kavun.
Kavun. Çok güzel. Look at the fourth one. Dördüncüye bakın bakalım. Dörtte ne var?
Hmm.
Ne olacak?
Lemon.
Çok güzel. Lemon. Son olarak ne kaldı çocuklar? Look at the fifth one. Beşinciye bakın bakalım.
Banana.
Ne yazacağım beşinciye?
Banana. Banana.
Banana. Hemen yazalım mı? Banana. Evet sevgili kuzucuklar, bu sayfayı da bu şekilde bitirmiş olduk. Bol bol tekrar edelim, derslerimize çalışalım. İngilizceyi ne kadar çok tekrar edersek, ne kadar çok yazarsak o kadar çok aklımızda kalır. Evet sevgili kuzular, goodbye diyelim mi Mehmet Akif arkadaşlarımıza?
Yes.
Hadi bakalım. One, two, three, goodbye.
Goodbye.